Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Okulumuz elektrik elektronik teknolojisi alanında oluşturduğum AR-GE birimimizi şimdi size tanıtacağım. Evet, kapısını açıyoruz. Şimdi öncelikle Heraklitos'un bir sözüyle başlayalım. Değişmeyen şey değişimin kendisidir diyor. Burada da dünyada büyük değişimler yaratan insanların görsellerini bu şekilde duvarlarda görüyorsunuz. Evet, Steve Jobs, Steve Wozniak ikisi beraber ilk bilgisayarın Apple 1'in anakartını ürettikleri anda çekilen bir fotoğraf. Nikola Tesla'nın orijinal Nikola Tesla Inventions diyor. Orijinal icatlarının çizimleri, patent başvurularında kullandığı orijinal çizimler. Tabii ki Leonardo da Vinci'yi unutmadık. Bin yılın dahisi olarak geçiyor ve dünyayı değiştiren 10 icadı burada görüyorsunuz. Bunları tek tek detaylı olarak araştırabilirsiniz. İsimleri, görselleri ve Leonardo da Vinci'nin orijinal çizimleri bulunuyor. Bunun dışında bakın, transistörün mucitleri bence 20. yüzyılın en büyük icadı olarak görülebilecek transistörün mucitleri William Shockley, John Bardeen ve Walter Brattain. Aynı zamanda bu üç bilim adamı, araştırmacı bilim adamı, fizikçi, o yıllar 1950'li yıllar yanlış hatırlamıyorsam Nobel Fizik Ödülünü kazandılar bu icatlarıyla, transistörün icadıyla. Şimdi bunun dışında burada AR-GE birimimizde görsellerden söz etmek gerekirse gördüğünüz gibi Arduino IDE'nin, Arduino'nun pin diyagramı, Atmega 328P'nin pin bağlantılarının olduğu görseller var. Bunun dışında STM32 mikro denetleyicisi, STM32 Cube IDE geliştirme ortamı, STM32 F411RE nükleo geliştirme kartı, ile alakalı gördüğümüz gibi görsellerimiz var. Bu Nucleo kartının pin bağlantısı. Bakın burada farklı bir şey var. Raspberry Pi Pico'nun pin bağlantıları. Bunları tabii projelerimizi geliştirirken kullanıyoruz. Bir tane şöyle bir küçük de olsa bir beyaz tahtamız var. Evet, çalışma masası bu şekilde görüyorsunuz. Malzemelerimiz, ölçü aletlerimiz, çeşitli cihazlar kullanıyoruz. 3 boyutlu yazıcımız, şarjlı matkap ve darbeli matkabımız, havya istasyon cihazlarımız burada bulunuyor. Bunun yanında bakın elektronik programlama ile alakalı malzemelerimizin bulunduğu camlı dolaplarımız var. Ayrıca bu dolapların üzerinde de Arduino Uno R3 ve Raspberry Pi kartları ile alakalı görselleri görüyorsunuz. Bakın burada robotik kodlama ile ilgili malzemelerimizin olduğu camlı dolaplarımız. Burada da yine görseller var. İçerisinde çeşitli robot ve STEAM kitleri bulunuyor. Pistlerimiz bunlar robotlarımızın testlerinde, robot testlerinde kullanmış olduğumuz pistler. Ve tabii ki vazgeçilmez bölümlerimizden bir tanesi elektronik komponentlerin, yani elektronik malzemelerimizin bulunduğu camlı dolaplar. Burada hangi malzemeler olduğu bakın üzerlerinde yazıyor. Bunun dışında buraya yine görseller koymak suretiyle daha dikkat çekici, daha görsel, daha anlaşılır hale getirmeye çalıştım. Yıllar içerisinde tabii ki değişerek, sürekli değişerek bu noktaya geldi AR-GE birimimiz ve bundan sonra da değişmeye devam edecek. Çünkü Heraklitos'un değişmeyen tek şey değişimin kendisidir sözünden hareketle çalışmaya devam ediyorum. Bakın bu büyük bilim adamları, mucitler ve özellikle de burada belirtmek istediğim Steve Jobs'ın deyimiyle evrenin ortasında bir delik açıp yaptığımız bu değişimlerle dünyayı farklı yerlere götürebiliriz. Tabii ki öncelikle değişim bulunduğumuz ortamdan, kendi bulunduğumuz ortamdan başlar. Kendi bulunduğumuz ortamı değiştirirsek, güzelleştirirsek emin olun ki dünyayı da değiştirmeye başlayacaksınız.
Bu motivasyonla, bu inançla ben çalışıyorum ve hepinize de bu şekilde çalışmayı tavsiye ediyorum. Hadi hep beraber Steve Jobs'ın dediği gibi evrenin ortasında delikler açalım ve dünyayı başka noktalara sürükleyelim. Hep beraber değiştirelim, güzelleştirelim. Başka videolarda görüşmek üzere.